Sağanak yağış. Benzer bir senaryoda okyanusta oluşmuş olabilecek ani bir sağanak yağış temeline dayandırılabilir. Yağışın gemi yüzeyini tamamen kaplaması, garabetin batmayla yüz yüze kalmasına yol açmış olabilir. Bu nedenle gemide oluşmuş olan panik, çözülmeye çalışılmış filikayı da açıklayabilir. Fakat bölgede Ekim ayında birkaç fırtına bildirilmiş ama garabet bu mıntıkada değilmiş. Daha çok Kasım ayı boyunca bu sularda fırtınasız bir dönemmiş. Ergotizm. Diğer bir teoriye göre kontamine un nedeniyle oluşan ergot zehirlenmesi buna yol açmış olabilir. Bu teoriye göre ergot zehirlenmesi LSD gibi halüsinasyonlara yol açmaktadır. Birbirlerini çıldırarak öldürdükleri veya denize attıkları teorinin temel noktasıdır. Ancak garabetteki ambardaki un tamamen tüketilmiştir ve hastalık son un tükenmeden kendini ortaya çıkartır. Bu da teoriyi pek de geçerli saymaz. Aslında irdelenecek pek çok nokta var. Geminin kaybolup 8 sene sonra ortaya çıkmasının ardından sorulması gereken pek çok soru. Kayıt defterine göre İspanya'nın Malaga limanından sonra en son Cebeli Tarık'ta görüldüğü ve kaybolduğu düşünülen gemiye tam olarak ne olmuştur? Geminin seyir defterinin son sayfalarında kaptanın yazdıklarından Hint kıyılarında olmalarına rağmen kendilerini Atlas Okyanusu'nda sandıkları ortaya çıkmaktadır.